Evet, 13 Nisan 2022 internette bir saz araştırmasına, saz tamir araştırmasına girdik. Gölcük'te Hasan Sezer Usta diye bir isim bulduk. Amcam sağ olsun, geldik tanıştık. Daha önce yapılan röportajların hiçbirisinde adres yayınlanmamış. Herkes birbirinden kopyalamış, kopyalamış, çekmiş. Dolayısıyla Gölcük'e geldiğimde bulamadım. Bunca yıllık Gölcüklü ve saz sanatçısı tanınan bir isim olduğuna göre birilerine sorarak bulurum ümidiyle geldim. Sonra sonra Bağdat bulunurmuş derler. Doğru bir atasözü. Şu anda Gölcük'te pasajın içerisine girdik. Pasajda Doğan Müzik Aletleri diye yazıyor. Gölcük'ün bir pasajın içerisinde küçük bir dükkan. Burada işlerin hepsini kendi başına burada desteresi, atölyesi, takımları malzemeleri şekilde yapıyor. Buranın adresini videonun sonunda size mesaj olarak göndereceğim. Kendisi şu anda çalıştığı için rahatsız etmiyorum. İyi günler, hoşça kalın.